Evet beyler, bu videoda DCS World'de Ka-50 Black Shark 3 kullanırken ilk kez soğuk başlatmaya değineceğiz. Sizde de bu şekilde her şey açıksa, kapaklarınız açıksa sol kontrol W ile kapatıyorsunuz. Ardından kokpite dönün. Bakın, sol kontrol W'ye bir kez daha bastığımda kapaklar açılıyor. Tekrar bastığımda kapanıyor. Bu şekilde kapatmanız lazım. Eğer kaskı değiştirmek isterseniz Communication menü tuşu hangi tuş onu da göstereyim. Şu tuş Communication menü slash yazdığına bakmayın. Ü harfinin altındaki Enter'ın solundaki virgül tuşu bu. Buna tıklamanız gerekiyor. Sağ tarafta panel açıldı. F8 deyin, ardından F4 deyin. Helmet Mounted System var burada. Zaten bu var ya da isterseniz gece görüş de alabilirsiniz gece şartlarında. Ben şimdilik F1 diyorum, zaten var diyecek. İyi izleyin.
Установите на ССУ. Командир, нет возможности.
Zaten kurulu diyor. Ardından kapıyı kapatıyorsunuz. Sağ kontrol C ile ya da normal buraya tıklayarak kapatabilirsiniz. Sol kontrol C değil, tekrar ediyorum. Sağ kontrol C ile. Sanırsam bu kapalıyken yer mürettebatıyla iletişime geçemiyordunuz. Tekrar bir deneyeyim.
Установите на ССУ.
Bakın duymuyor. O yüzden kapı kapalıyken iletişime geçerseniz herhangi bir yanıt almayacaksınız. Kapı açıkken duyuyorlar sadece. Evet, şimdi soğuk başlatmaya başlayalım. Şöyle de biraz kafamı geri çekeceğim. Ortalayacağım kendimi. Evet, her şey hazır. Sağ Shift K tuşuna basıyorum. Kneeboard'umu açtım. Sağ Shift K tuşuna basıp biraz da çok az büyüteceğim şöyle. Ardından bir önceki derste anlatmıştım checklistleri nasıl ekleyebiliyorsunuz. Şöyle birkaç sayfa geri geleceğim. Ka-50 checklist'e ulaştık. Bu Black Shark 3 için geçerli olacak. 2 için de kullanabilirsiniz. Öncelikle kapıyı kapatmamı söylemiş. Sağ kontrol C ile kapattım. Batarya switch 1 ve 2'leri kapağını aç diyor. Bakın right front diyor. RF kısaltması, hatta şuradan da görebilirsiniz. Right fore diyor. Ön tarafta, sağ tarafta, ön tarafta. Bunların kısaltması burada. Batarya switchleri, hatta şu yer sistemini de açalım. Hiçbir sorun yok. Bunları aç ve kapaklarını kapat diyor. Bir ses duyacaksınız, zaten geldi. Ardından şuraya kadar hepsi şu radyo sistemleri, telsiz sistemlerimizi açıyoruz. Data link'i de açıyoruz buradan. Hepsini açıyoruz. Ardından en arkada ekranı açacağız. Ekranımız bakın şurada. Şunu aşağı indiriyorum. Ardından kapağını kapat diyor. Bunu down yap diyor. Ardından kapağını kapat diyor. Master Caution'lar yanacak diyor. Bir kez Master Caution'a bas diyor. Buraya bastığım zaman bu Master Caution gidecek. Ardından K041 targeting sistemimizi açıyoruz. Buradan Bunu açtık. Dilersek Helmet Mounting Queen sistemi de açabiliriz. Ya da H tuşuna basınca bakın. H tuşuna bastığım zaman Hasan'ın H'si otomatik açılacak. Ardından Abris'i başlat diyor. Şuradan Abris'i başlatıyorum. Biraz bekleyeceğim buranın gelmesini. Ardından alignment'ımıza başlayacak. Yaklaşık bir 15 dakikalık bir alignment'ı var. İstersen diyor direkt 5. sayfaya atla diyor. Orada sana göstereceğim. Şuranın gelmesini bekleyeceğim. Zamanı biraz hızlandırıyorum. Evet, hızlandırdım. Şöyle tekrar normale aldım. Bu şekilde gelecek. Ardından ENU'ları aç diyor. Bakın şurada tam arkamda Inertial Navigation Unit. Bunları aç. Isıtıcılarını da aç diyor bana. Öncelikle yapmam gereken bunlar ENU switch ve operate'e getir diyor. Right front'tan ENU Navigation knob'unu da aç diyor bana. Buradan ENU Navigation Knob operate'e getiriyor. Yani şurayı operate'e getir diyor bana. En başta bunu yapmalıydım. Ardından ENU'ları açmalıydım. Sayı switch'ini right'tan aç diyor. Sayı dediği sanırsam şurası, emin değilim, ya da navigasyon. İkisini de açıyorum ben. Standby Attitude Indicator. Muhtemelen şu navigasyonu aç diyor bana. 2'den kalmış olabilir. Açtım. Şu ekranda şu yazı gidene kadar yaklaşık bir, yanılmıyorsam 3 dakika bekleyeceğiz. Şu ön tarafta da şu an alignment devam ediyor. Onun gitmesini bekleyeceğiz. Şu yazının gitmesini ve HUD alignment'ının tamamlanmasını bekleyeceğim. Ben zamanı yine biraz ileri alıyorum. Şöyle hızlandırıp buradaki yazı gidene kadar. Evet, gitti. Tekrar zamanı normal aldım. HUD'ım şu an ortalandı. Her şey hazır. Internal, external lights gerekliyse bunları aç diyor. Bu tarafta internal, external lights'ları açabilirsin diyor. Evet, ne tarafta ona bir bakalım. Right, middle, side tarafında gösteriyor. Şu tarafta. Evet, gerek yok. Şu taraftaki ışıkları birazdan açarız. Işıkları açarız.
Evet, şuradakiler mi acaba? Anti-beacon ışıklarımız da var. Çok gerekli değil aslında. Fuel quantity switch'ini aç diyor. Bakın şurada Fuel quantity switch'i aç diyor. Ardından Fire extinguisher switch'ini operate'e getir diyor. O da hemen bu tarafta bulunuyor. Operate'e getirdim. Kapağını da kapat diyor. Ejection shield sistemleri aç diyor. Üçünü birlikte aç diyor şunları ki atlayabilelim biz de. Ardından bir sayfa geldim şimdi. Motorları başlatacağız. Öncelikle rotor brake'i şuradan aşağı bir indir diyor. İndirdim. Ardından sağ tarafta forward yakıt pompaları var. Bakın burada right AFT fuel pump'lar diyor. Şu forward ve AFT. Bir ses duyacaksınız. Bunları etkinleştir diyor. APU fuel shutoff valve'ını şuradan yukarı kaldır diyor. Şöyle yapsam da değişmeyecek. Bunu bir aç ve kapatma diyor. Ardından start düğmesine, ki APU bakın ortada, şu Turbo Gear'da değil. APU bu ortada, yaklaşık bir 2 saniye bas diyor. Şöyle basılı tut. Bakın şöyle de çok güzel yapmışlar. Alev efekti var. Buradan alev efekti gözüküyor. APU'muzun çalıştığını şuradan da görebiliriz. Ki burada da yazmış zaten 600 derece civarında olacak ve APU oil 3 ışıkta yanacağını söylüyor. Anti-collision ışıklarını yakabilirsin diyor. Anti-collision şurada çünkü APU çalıştırdık, artık motor başlatıyoruz ki o da hemen altta şu dediğim ambulans ışığı gibi şu alt tarafta yanacak. Left fuel shutoff valve'ı aç diyor şu tarafta. Left'ini açıyorum ve kapağını kapat diyor ardından. Ardından left ECC EEG düzeltiyorum. EEG'yi aç diyor bana. Şurayı da kapat demişti. Şu şekilde bir kapatacağım. Engine Control burası. Burayı açmamı söylüyor. Burayı da açtım ve kapağını kapattım. Şunu sol tarafa indir diyor öncelikle. Sol motor için. Ardından birkaç saniye basılı tut diyor. Bakın şuradan göreceğiz. Birinci motor çalıştı. %20'ye kadar geleceğini söylüyor. Pervanelerimiz de dönmeye başladı bu arada. %20'ye kadar geldikten sonra şu kısmı etkinleştir diyor. Onu da şurada söylüyor. Left engine cutoff valve lever'ı open yap diyor. Bunu da yukarı çıkartınca open yapıyorum ki Motor gücüm bakın buradan artmaya başladı. %70'e kadar bunun artışını izleyeceğim. Yaklaşık bir şuraya kadar bir artışını izleyeceğim. Şurada da RPM'in arttığını görebilirsiniz. Evet, %70'e kadar arttı. Ardından sağ için de aynısını yapacağım. Sağ önce yakıt pompalarını bir açıyorum. Ardından right and motor kontrolünü EEG'yi açıyorum. Ardından şu kısmı sağa getir diyor. Bir kez tıkladım sağ tarafta ve 2-3 saniye basılı tut diyor. 2-3 saniye basılı tutuyorum. Bıraktım. Bakın çalışıyor. Bu da yine %20'ye kadar gelecek. %20'ye geldiği zaman sen diyor yine aynısını cut-off valve'larını sağ motor içinde aç diyor. Sağ motor içinde açıyorum. Yine %70'e kadar, yaklaşık %70'e kadar bir artışını izleyeceğim. Motorlarım çalışıyor. Buradan da görebiliriz. F2 ile dışarıdan da izleyebiliriz motorların çalıştığını. Evet, %70'e geldikten sonra diyor ki throttle lever'ları otomatik pozisyona al diyor. Yani şu kısmı gaz kolunu ileri ittireceğim.
Watch ekran.
Şöyle otomatik konumu alıyorum. Ardından APU'yu kapat diyor. APU'yu kapatıyorum. Bir kez bastım. APU kapandı. Ardından APU'nun valve'ini kapat diyor. Şurayı kapatıyorum. Burayı da kapattım. Valve de kapandı. Bir sonraki sayfaya geçiyorum. Post start şimdi. LHCAC Generator Switch diyor. Jeneratör switch'te şimdi elektrik gelecek. İyi izleyin. Kaska monteli nişangah sistemi geldi. H harfiyle bunu kapatabilirim. Önce buraya geliyor. Ardından weapon sistemi aç diyor. Şuradan weapon sistemi etkinleştiriyorum. Kapat diyor. IF switch'ini aç diyor. Onu da yapıyorum. Standby A'yı aç diyor ki açmıştım zaten burayı.
Ve standby açtıktan sonra uncage yap diyor. Şunu şuradan uncage yap diyor. Buraya da yaptık. Barometrik 6 metreni ayarla diyor. Yine şuradan 6 metreye ayarlıyorum. Evet, dust down diyor. Şu kısımda engine anti-ice dust down. Şunu kum korumasına getir diyor. Şuraya gerekliyse anti-ice açabilirsin diyor. Fakat açıkçası bir gerek görmüyorum. Sıcak bir havadayız. Evet, şimdi countermeasure'ları açacağız. Öncelikle şu arkadan, arka panelde UV26 Countermeasures kapağını açtım ve kapattım. Aynı şekilde L140 lazer uyarı sistemini de açıyorum buradan. Ve ön tarafta, şu tarafta şunu PVI 800 radyo sistemini açabilirsin diyor. Sanırsam orası burada. Datalink sistemini de açabiliriz buradan. Datalink knob'unu da şuradan etkinleştirebiliriz. Bakın, şu an alignment devam ediyor mu? Şuna tıklayacağız. Şöyle tekrar tıklıyorum. ODS not ready diyor. Henüz alignment'ım tamamlanmamış. Bunu belirteyim. Bank ve pitch, buradan istediğim bir otomatik pilot ayarını yap diyor. İkisini seçeceğim ben. İkisini seçtim. Bu arada şunu da seçebilirsin. Hangi kanatta olacaksan onu da seçebiliyorsun. Voice warning sistemini de istersen diyor. As required diyor. Bakın şurada as desired diyor. İstersen diyor. Gerekliyse yap diyor. Evet, countermeasure'lar çalışıyor. Şunları kontrol edelim. Countermeasure panelim çalışıyor. İstersen programlayabilirsin diyor. Ve son olarak ODS'de Onboard Defense System. Bunu mutlaka açıyorsunuz. Açmazsanız otomatik flare atmıyor füze geldiği zaman. Şu kısımlarda da bakıyorum herhangi bir açmadığım bir şey var mı diye son bir kontrol yapıyorum. Evet, her şey hazır. Gerekirse ışıklandırmaları da açabilirim. Beacon'ı açmıştım. Diğer ışıklandırmalarım Blade Tips Light, pervanelerde ışık gözüksün mü? Navigasyon ışıkları, LED, Navigation, ASHI, bunların ışıklarını buradan açabiliyorum. Pusula ile ilgili düzeltmeler yapmak istersen buradan yapabilirim. Evet, ODS Arm diyor. Şu an hala devam ediyor alignment'ım.
Evet, buradaki göstergelerinde bu yeşil alanlarda olması gerekiyor. Şu an her şey yolunda. Bakmayın böyle olduğuna. Yine buradaki sistemlerinde bu şekilde olması gerekiyor. Şu an sistemlerim açılıyor. Her şey hazır. Şu kısımlara bakıyorum. Evet, dust kontrolünü artık devre dışı bırakacağım. Gerek yok kum koruması sistemine. Pitot ısıtıcılarını açabilirim buradan. Pitot ısıtıcılarını açmak istersem buraya kullanabilirim. Navigasyon ışıklarım. Şuradan %100'e getirdim ki dışarıdan baktığımız zaman görebiliriz. Yakıtımız ne kadar kaldı? Arka, AFT ve front olmak üzere iki tane yakıtımız var. Evet, bunları da yaptık. Burası da bitti. Yani alignment'ı tek tek yapmak istersek iki türlü kullanabiliyoruz. Havadayken alignment yapmak istersek tamamen bize kalmış. Silahları ayarlamak istersek master switch'ler. Hepsi burada. Checklist'i var beyler. Merak etmeyin. Evet. Şu kısımda normal gözüküyor. Burası da normal gözüküyor. 6 metre ayarını yaptık. Uyarı sistemini şöyle 40 metreye getireceğim. Radar 6 metre uyarı sistemini 40 metreye getiriyorum. Evet, bu kadardı alignment. Henüz sadece soğuk başlatma diyeyim, pardon. Henüz tam bitmedi. Biraz zamanı ileri alacağım. Bir 15 dakika sürüyor çünkü. Evet, onboard defense system muhtemelen alignment'ım bitti. Şuradan kapattığım zaman evet, ODS standby. Evet, alignment'ım bitti. Boşu boşuna gösterdim size. Bu şekilde alignment'ı tamamladık. Haritadan da bakabiliriz. Bakın burada gözüküyor zaten nerede olduğumuz. Ardından kalkışa geçebiliriz. Şöyle bir trim ayarı yapacağız. Bir sonraki videoda göstereceğim bunların hepsini. Ardından gaz verip kalkışımı gerçekleştiriyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere beyler. Bir sonraki videoda navigasyon konusuna değineceğiz.